Selam merhaba arkadaşlar. Ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte 31K olacağız. Nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum. Yani Lumi ile maça girdim. Nasıl olacak bilmiyorum. Ben 2 saattir nasıl olacak bilmiyorum. Ne oluyor ama. Kanka bak yürü git ya. Yürü git ama ya. Oğlum. Evet. Herkes bana daldığı için, oyunda bir tek ben kaldığım için herkes de bana dalıyor. Yani Supercell, sana buradan bir şey söylemek istiyorum. Sen mal mısın? Oyuncuları doğru düzgün hareket ettir. Mal gibi hareket ettiriyorsun. Ondan sonra oyununu bırakıyorlar yani. Mutlu mu oluyorsun? Ya köpek. Söyleyen mutlu mu oluyor? Abi ya yürüyün gidin artık ya. Yürüyün gidin ya. Nasıl bir oyun oynuyorum ben anlamıyorum ki. Nasıl bir oyun oynuyorum ben? Pusarak da kazanabilirim. Yani <clears throat> pusarak da kazanabilirim. Yani bunda bir sorun yok. Yani pusarak da kazanabilirim. Bana mısır atma. Emekali Mokin. Hop. Supercell, böyle pusuculara bir şey demen lazım ama ya. Böyle bu pusuculara bir şey demen lazım. Yani Supercell. Niye pusarsın ki? Pusmasan olmuyor zaten. Bu gerçek. Pusmasan olmuyor zaten yani. Kesin bir şey. Çünkü senden bir gerizekalısın. Dibime biri gelse şöyle bak. Tam buradayım. Tam buradayım.
Şöyle adamı aldım. Evet abicim, evet. Yani Edgar'lara çok sinir oluyorum. Oyunda kaldırırsa çok mutlu olurum. Bu çok salak bir karakter. Evet, burada bir tane mal varmış. Ben de fark ettim. Kesin şimdi <clears throat> diye ses çıkaracak bu. Şimdi oradasın abicim. Canım 70 mi? Ne diyor oğlum? Neredesin bakalım. Gel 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 abicim, gel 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 abim gel. Gel, daha bir şey vereyim mi? Seni de alayım. Gel abicim. Gel, canın hiç acımayacak. Emin olabilirsin bunu. Salak öl. Evet, hadi bakalım. Ne? Supercell benimle dalga mı geçiyorsun? Abi bu ne? Kanka bu ne ama? Bu ne oğlum? 30.999 kupa ne? Biraz fazla salaksın Supercell. 99 nedir ya? 11 versen olmuyor muydu ya? 11 versen olmuyor muydu yani? Ne desem bilemedim. Al şunu. Ah. Evet arkadaş. Evet arkadaş. Hayda da orada. Kaç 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 kaç. Bu spastik hala da orada mı duruyor? Emekli bakın.
Yazlığım, kışlığım, bir de yanına yakıştı. <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi, çok. Ben bunu alırım. Alırım da şatarım da. Evet arkadaşlar. Kızım okulda yok. Bugün onu okula hazırlıyorum. Bana yardım etmek zorundasınız. Ha, gel buraya bacım. Ya bacım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bacım? Ya, kanka o dislike alır senin bir tarafın. Ben ulti kastığını çok iyi biliyorum. Yani gel. Ulti kastığını çok iyi biliyorum. Gel abicim gel. <clears throat> Ama kanka sen de birazcık fazla salaksın. Sana girsin. Neyse sorun yok. 31.008 kupa olduk. Hedef 33.000. <clears throat> Evet neyse arkadaşlar, bu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna kliklemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye.